Hı. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, mikrofonu biraz uzakta konuşacağım. Böyle konuştuğumda sesim ne olduğu anlaşılmıyormuş. Bunu sö- bunu söyleyen arkadaşlar yorumlarına teşekkürler. Bakın, sesim gelmiyorsa bir dahaki videoda sesim gelmediğini söylersiniz arkadaşlar. Başka bir yol buluruz. Dün arkadaşlar knockout modunu deneyeceğiz. Ne olduğunu bilmiyorum. Knockout modunu deneyeceğiz. İlk defa sizinle birlikte oynuyorum. Daha önce hiç denemedim gerçekten. Denemiştim, denemiştim bir kere. Nasıl bir harita diye. Nasıl bir harita? Knockout modunu herkes oynadı. Bir biz de oynamadık. Hadi biz de oynayalım. Şimdi bir bakalım. Ay saklan. Ölmemem gerekiyor. <laughs> Kar kaldı tek. Bunun tek şansınız var arkadaşlar. Karşı takımın için bitirmeye çalışıyorsunuz. Böyle bir harita oyun. Ve iki maç kazanırsanız kazanmış oluyorsunuz. Ve oyun böyle oynanılıyor. Ve eğer siz ölürseniz sizin için çarp atılıyor ve mavi ekranda bekliyorsunuz. İlk maçımızı kazandık. Bütün toplam biz üç maç atacağız. Brock'la oyun ama sadece Brock'la bir de bütün yetmiş bin kupa olacağız. <laughs> Şimdi biz oynarken çünkü Brock kupa kazandırıyor. Bu çok güzel bir özellik. Çok güzel bir özellik. Kupa kazandırıyor çünkü. sekiz kupa kazandırıyor. Ama ben her knockout modunu iyi oynuyorsanız deneyin. E birimi öğrendi şu an. <laughs> Eğer ölürsem o sahneleri gö- göstermek istemem. Sıkılırsınız çünkü. Hop. Allah. İşte budur. <laughs> Çok güzel oldu. Bu knockout'un serisi devamlı gelecek arkadaşlar ama belki gelmemesi için ben knockout'a pek yetişemedim. Benim laptop biraz geç güncelleme geldi. Ben buna yetişemedim. Knockout'ta da ama bu kullanmıyorum ama geç geldi. O yüzden knockout giderse gene videosu gelmeyebilir.
Bakın ne kadar duruyor bilmiyoruz. Sonsuza kadar mı duruyor? Hayda. Ne kadar duruyor bilmiyoruz yani. Bilsek. Şimdi üçüncü maç oldu. O güzel. Yanlış yere oturdum. Allah. Uzak durun, yavaş yavaş. on dörtlüye saldırmıyoruz. Liko sakın, Liko sakın halinde mi Liko? Aa yavaş. Neyse arkadaşlar, gösterelim şimdi bu. Ve karakterlerin savaşlarını izlersiniz orada. Böyle takım düzümüne biz ölseydik de maalesef kazanmış oluyoruz. Kız kaybeden de şöyle eksi sekiz kupa verseler. <laughs> Şaka şaka, vermesinler. Veriyorlarmış şimdi. Efsane ne yap? Efsane kim? Tanımıyorum arkadaşlar ben bu efsaneyi. Eğer ben kupa kasım, gel beraber kupa kasalım denen çocuk vardı. Herhalde o olabilir ya da olmayabilir, bilmiyorum. Başkası da olabilir. Şu an buradayım kardeşim. Seni attığım için özür dilerim. Hakikaten. Güzelken beni çağırırsanız atılırsınız böyle arkadaşlar. Hadi yani. O albayrak gitti. Ekipte Danimarka kaldı. Hmm, nerede? Tam gitti. Eyvahlar olsun. <gasps> Hayır, hayır. Uzak dur, uzak dur. Yavaş yavaş. Beraber mi gidecek acaba lan? Beraber gidecek herhalde. İşte bozma hasarı. Berabere bitmemiz için eşinde bozma hasarı varmış. Oo, güzel hareket. Son dakika her şeyi düzelttim yani. <laughs> Son dakika. Ben niye mi kullanamam ağzıma her türlü ses. Ses gelmezse söyleyeyim yani, baş, belki de başka bir şey deneyeceğim. Yani ses gelmiyorsa yorumlara yazın arkadaşlar. Bazen yazıyorsunuz ya. Ben otomatik oynuyorum bu arada. Otomatik basıyorum. Fark edenler vardır.
Üçüncü maçımızı attık. Şimdi son maçı atacağız. Bu maçtan sonra maçımız bitmiş olacak. Bir tane görev var ama ben o görevi size gösteremiyorum. Hmm. Hmm. Bu melek kutu çıktı. Bu melek kutu çıktı ne ya? <laughs> Melek kutu derdi ha. yetmiş bin. Kupada melek kutumuz nerede? Toplam dört tane kutumuz var ama daha fazla biriktirecek arkadaşlar. Ben bunu biriktiriyorum. Yine kutu açılımı yapıyor. Kutu, <clears throat> kutu açılımımıza aksesuar çıkmıştı. Onu da YouTube'a attım. Onu izleyebilirsiniz. <laughs> İzleyin. Onu YouTube'a attım. Unutma sesine ya da kanalımın ilk yeni videosunu izleyebilirsiniz. Attım böyle izle, izleyin bence. Boş boş takılmaktan ne izleyin. Bu arada yirmi beş abone, bir otuz abone olalım artık, yeter ya. Anlık aynı aboneler. Hep bastı gidiyor, biz de peşinden gidelim. Şöyle ultiyi de atalım. Ender öl Ender nerede öldü ya, ben ne diyorum? Oh. Kesin kaybettik ama kesin. Bakar mısın olacağına? Kesin abi yüz doksan beş eminim kaybettik. Bakar mısın? Amcan açısından. Şu an biz iki kişimizi hallettiler. Şu an onlar kazandı. Çünkü ilk, ilk onlar halletti, sonra biz hallettik. Ender'den uzak dur. Colt gitti. Ender sakın ölme. Şu an savaşacağız. Hayır koltuğuna ben. Ay. Ender hadi. Ender hadi. Lan hadi. Oo. Olmaz ki böyle. Tamam arkadaşlar, bu maçı kaybetmiş olabiliriz. Ya bu Ensar'a ne ne? Bekle şundan konuşalım sen. Allah Allah. Bugün, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz bay. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Görüşürüz. Bay bay. La bir dur. Dur da videoyu bitirelim. Allah Allah.